YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ders konumuz numerolojide pin kodunun 5. hanesinin nasıl yorumlanmasıdır. Rakamların rehberliğinde kendimizi tanıma sürecinde ilerliyoruz. Peki 5. hanemizin anlamı neydi arkadaşlar? Ders hanem nedir? Sıkıntıları nasıl aştığımızı 4. hanede öğrendik. Bugün de dersimizi nasıl alacağımızı öğreneceğiz. Tabii bunun öncesinde kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Eğer hazırsanız hadi şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. 5 rakamının sembolünden başlayalım. 5 rakamının sembolü bir yıldızdır. Yıldız arkadaşlar aslında insan arketipiyle özdeşleştirilmiştir. Hatta bazen şöyle duyarız ya, ünlüler aramızdan ayrıldığı zaman işte bir yıldız kaydı denir. Bunun aslında temel kökeni budur. Çünkü en çok buna dayanan uygarlıklardan bir tanesi Maya uygarlığı. Mayalar yıldızın üzerinde çok fazla durmuşlardır ve aynı zamanda da 5 rakamı Mayalar için çok özeldir. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Leonardo da Vinci'nin de akil insan olarak betimlediği modelde yıldız sembolünü kullanmıştır. Peki akil insan nedir? Hemen buradan bahsedelim. Neden yıldız sembolü kullanılmıştır? Şimdi insanı da böyle bir çember haline aldığımız zaman arkadaşlar bu köşelerden birleştiğinde 5 tane köşesi oluyor ve burada yıldız sembolünü açıkça ifade ediyor. 4 neydi arkadaşlar? Bir konuda uzmanlaşmak ve sabitlenmekti. Aynı zamanda 4 bize ne ifade ediyordu? 4 elementi. Peki yıldız ne ifade ediyor arkadaşlar? Yani bizim aklımızın altında bulunan uzuvlarımız 4 elementi temsil ediyorken başımızın olduğu ve aklımızın yer aldığı burada da arkadaşlar yani aklın 4 elementi yönetileceği vurgulanıyor. İnşallah anlatabilmişimdir. <laughs> Dolayısıyla da 5 rakamı hem Mayalarda hem de şu anki günümüzde özellikle de üzerinde durulan bir rakam. Bir elin 5 parmağının oluşu, Mayalarda sembolün yıldızla özdeşleştirilmesi, yine aynı şekilde birçok uygarlıkta 5 rakamının bayağı bir etkili olduğu, özgürlüğün, keşfin rakamı olduğu, ifade etmenin, konuşmanın yine aynı şekilde 5. çakramızın Merkür gezegenine denk geldiği ve bunun da akılla alakalı olduğu, birbiriyle çok fazla bağlantılı olan ve yorumlanmaya muhtaçtır dediğimiz noktada 5. hanemizi yorumlayacağız. Şimdi hemen buna başlayalım.
Şöyle sileyim arkadaşlar. Şimdi şöyle yaptık. Bunlar bizim pin kodlarımızdı. İlk dördünü yorumladık. Peki ilk dörde gelene kadar neler öğrendik arkadaşlar? Dışarıya yansıttığımız imajı insanlar bizi nasıl gördü? Hangi meslek seçimini kendimize uygun bulduk? Daha sonrasına geldik, sıkıntıları aşma şeklimiz dedik ve buraya da geldik. Dershanemiz nedir? Dersimizi nasıl alacağız? Ders almak için önce ne yaptık arkadaşlar? Tabii ki de farkında olmadan sıkıntılar çektik, sorunlar yaşadık, problemler yaşadık ve sonrasında da dedik ki bir gelişim gösterdik diyelim. Ders alan bir insan arketipinden bahsediyorum. Gelişim gösterildi ve sonrasında dedi ki ben bir gelişim gösterdim. Evet, dersimi aldım ama acaba dershanem benim aldığım, yani algıladığım şekilde rakamın pozitif yönleriyle birbiriyle uyumlu mu? Mesela diyelim ki sıkıntısı kişinin 3 olsun. 3'te dedik ki kişi sağlıklı ego oluşturmak zorunda, yeteneklerini kullanmak zorunda ve sıkıntısını bu şekilde aşacak diyelim. Dershanesi de hadi başlayalım 1. 5. haneye 1 geldiği zaman arkadaşlar diyeceğiz ki burada dershanen senin 1, yani bir sıkıntıyı aştıktan sonra yeniden bir başlangıç yap. Bakın rakamlar hep aynı şeyi söylüyor. Burada önemli olan bizim yorumlama şeklimiz. Şimdi kişinin sıkıntı hanesine 3 geldiğini varsayarak hep bunun üzerinden gidelim. Siz rakamları değiştirerek kendiniz tabii ki yorumlayabilecek düzeye geleceksiniz. Şimdi 3 olan kişi de dedik buraya özgüven, ilham, yeteneklerine güven, yetenek geliştir, üret. Bunlar tabii ki pozitif halleri ama bir de negatif halleri vardı rakamın, değil mi? Bunlar neydi? Egoist oluşlarıydı, bencil oluşlarıydı. Sadece sıkıntıda kalması ve bu onu besliyordu. Dördüncü çakramızda kalbi düzlemde arkadaşlar bunu değerlendiriyorduk ama üçün çakrası neydi? Mide haznemizdi. Yani mide çakramıza denk geliyordu ve bizi neyle beslediğiydi. Ve hep şunu söylemiştim. Alt çakralar üst çakrayı besliyor diye. Şimdi üçüncü çakrasında problem olan, yani sağlıklı ego geliştirmeyen kişi ne yapacak burada? Sıkıntısını yaşayacak. Üretemeyen kişi ne yapacak kalbi düzlemde? İç sıkıntı çekecek. Bunları zaten yorumlamalarınız geliştirdikçe artık tıkır tıkır söylemeye başlayacaksınız. Şimdi tekrar konumuza dönelim çok fazla dağıtmadan. Şöyle diyeceğiz. Diyeceğiz ki birinci haneye, beşinci haneye bir rakamı geldiği zaman arkadaşlar dersini aldın ve burada artık yeni bir başlangıç yap. Geçmişi bir bırak, bir ötele.
Her zaman yeni başlangıç üzerinde kendini yenilemelisin, geliştirmelisin ve bunun üzerine kendine eğitim vermelisin. Gerekirse bununla alakalı problemlerini keşfedeceksin. Mesela ne yapacak arkadaşlar burada? Yine söylüyorum, çok alt çakradır birinci çakra. Çok böyle bencil bir rakamdır da aynı zamanda negatifte. Hep ben ben diyen kişiler görürüz. Burada diyeceğiz ki öfkeni, bencilliğini, agresifliğini bir kenara bırakarak ders almak istiyorsan buradaki sıkıntını aşacaksın ve daima bu sıkıntıyı artık geride bırakıp çözme yoluna gideceksin ve yeniden başlangıçlar yapmaktan korkmayacaksın. Biz daima yönlendirirken arkadaşlar ne yapacağız? Rakamın pozitif hallerini söyleyeceğiz. Negatif halleriyle işimiz yok. Peki buraya 2 geldi diyelim. 2 geldiği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Dershanen senin bir kere iletişim kurmak, İnsanlarla denge kurmak. İkiler çok verici, çok alıcı olabiliyor. O dengeyi bir türlü kuramıyorlar. Sınırlarını belirleyemiyorlar arkadaşlar. Karşı tarafı o kadar çok merkez alıyor ki kendisi bu hayatta yok. Hep karşı taraf var. Bu da sevgi ihtiyaçlarından kaynaklı oluyor. Yani birisine çok fazla hediye almak, birisini çok fazla görünür kılmak, yüceltmek. Bunların hepsi aslında kişinin beni sev demesinin bambaşka şekli. Dolayısıyla da 2 olduğu zaman sen ders alman gereken durum ne burada? Dengeyi korumak. Öncelikle bir merkezlen kendi hayatında dengeleri koru. Karşı tarafı da tabii ki onun isteklerine göre değil, sağlıklı sınırlar çizerek kendini de ön plana alarak bir birliktelik kurmalısın. Bu sınır çizmek çok önemli. Umarım hepimiz sınırlarımızı koruyanlardan oluruz. Dershanemiz 3. 3 olduğu zaman da diyeceğiz ki arkadaşlar, dersini 3'ten alması kişi bir kere sen üreteceksin kardeşim. Boş durmayacaksın. Ya o kadar benim danışanlarımdan geliyor ki ya ben ev hanımıyım, ben ne yapabilirim? Ya da işte çalışmıyorum. Her şey bizim böyle çok böyle popüler kültürde, çok böyle işte profesyonel hayatta olmamıza gerek yok arkadaşlar. Bakın bazı insanların sohbeti şifadır. Bazı insanların gülümsemesi, bazılarının bakışı, bazılarının fikri. Eğer senin dershanen 3 ise insanlara hiçbir şey yapamıyorsan onları hayalleri konusunda destekle. Eğer hiçbir şey üretemiyorum, benim yeteneğim yok ki herkes zaten belli bir kabiliyet ve yetenekle doğmuştur, bu aşikar. Kimse yeteneksiz değil. Fakat bunun üzerinde gelişim göstermemiz gerekiyor. Hadi diyelim ki kişi kendini böyle zannediyor yalnız. Biz de diyeceğiz ki mutlaka senin de insanların zayıf yönlerinden destek olabileceğin, hiçbir şey yapamıyorsan bir kahve muhabbetinde onu destekleyebileceğin, konuşabileceğin, Dinleyebileceğin ya konuşmak da çok önemli değil. Gerçekten bu zamanın en büyük problemi zaten dinlemek. Herkes söz sırasının gelmesini bekliyor. Kimse sizi gerçekten dinlemiyor. Yani son zamanlarda böyle olduk maalesef. Dolayısıyla da dememiz gereken tek şey, sen bari insanları destekle, hayallerine teşvik et, gülümse, muhabbet et, üret, ilham geliştir ya da onların projeleri hakkında yorum yapabilirsin. Ya bunun için illa teknik bilgiye gerek yoktur yani. Böyle bir ordinarius profesörlük beklemiyoruz karşı taraftan. Sadece iki güzel sözüyle de desteklemesi, karşı tarafın egosunu okşaması ve bu şekilde de kendisinin de artık sıkıntısının ne olduğunun farkına varıp kendisi de aynı zamanda 3 gibi davranacak. İnsanlar arkadaşlar karşı tarafa nasihat verdiği zaman en çok kendisi o nasihatı almak ister. Bu hep böyledir. Ters psikoloji gibi düşünün. Bir insan en çok neyden bahsediyorsa o durumdan eksiktir. Bir insan en çok neye nasihat veriyorsa aslında alması gereken nasihat noktası odur. Kişi konuştukça, başkalarının hayallerini teşvik ettikçe farkında olmadan bilinçaltı uyarıma geçecek. Yani diyecek ki sen de bunu yapabilirsin, diğerleri bunu yapıyor da sen de bunu yapabilirsin deyip içsel rehberlikle kişi harekete geçirecek ve dershanesi ne olacak bu kişinin? Kendisi de üretmeye başlayacak, yeteneğini geliştirecek, egosunu sağlıklı olarak besleyecek, neşesini saçacak diğer insanlara ve bu şekilde kendini de aynı zamanda geliştirmiş olacak diyeceğiz. Peki dershanemiz 4. 4'e geldiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? 4 dedik ki yapılandırmanın rakamıdır, profesyonelliğin rakamıdır, sevginin rakamıdır. Yine aynı şekilde sağlamlaştırmanın rakamıdır. Süzgeç görevi görür madde ve mana alemi arasında. Dedik ki 4'e geldiği zaman kişinin dershanesi ne olacak? Diyeceksiniz ki bak biz ona. En başta kendini sevmeyi öğren. Bakın bu özellikle bakın dershanesi 4 olanlarda ben şahit olduğum için söylüyorum. Sevgisizlikten çok yakınırlar. Konuştukları sevgisizliktir. Çünkü 5. çakra aynı zamanda ifadeye denk geliyor ya. Sevgisizlikten konuşurlar arkadaşlar. Çok fazla dengeyi kuramadıklarından konuşurlar. Hep ben fedakarlık yaptım, onlar beni sevmediler. Hep bir kurban rolü, hep bir yakınma halindedir. Aslında burada kişinin alması gereken ders ne? Önce kendini sevmelisin. Önce bir kendini sev, daha sonra diğerlerini sev ve yaratılan her şeyi sev. Ya çok böyle kategorize sevgiler görüyorum ben. Şaşırıyorum yani bu duruma. Bunu da paylaşayım sizinle. Yani insan seçerek sevmek diye bir şey yok arkadaşlar. Günahı, sevabı, işte yanlışı, doğrusu gitsin onlara Allah hesabını versin. Allah'a versin hesabını. Ben en azından öyle düşünüyorum. Benim işim sevmek.
Bunu gidip de onun yaptığını teşvik etmek, yaptığı yanlışların üzerini kapatmak değil. Ya ben Allah için, yarattığı için Allah, ben onu severim. Gidip söylememe de gerek yok. Sadece iyi niyette bulunurum. Yaptığı yanlışı da derim ki Allah'ım ben kabul etmiyorum bunu yaptığını ama inşallah onu da doğru yola itebilirsin deyip en azından içsel olarak yine sevme görevimi yerine getiririm. Şimdi 5. Hanesi 4 olan kişinin yakındığı şey sevgi. Ve burada bu insanları ben görüyorum arkadaşlar. Genelde etrafına çektiği kişiler de hep ona sevgisizliğini hatırlatacak kişiler. Çünkü içsel olarak bir sevme, kendini sevme gibi bir durumu yoktur. Dolayısıyla da sistem ona hep hatırlatıyor. Burada kişiye söyleyeceğimiz tek şey hayatını bir kere sağlamlaştırmayı öğren. Eğer bir iş yapıyorsan bunu profesyonel olarak gelişim göstermeyi öğrenmen gerekiyor. Önce gelişim göstereceksin, sağlamlaştıracaksın ve yaptığın işi seveceksin. Her şeyden önce kendini seveceksin. Kategorize sevgi diye bir şey yoktur. Bütün hayvanları seviyoruz, bütün insanları seviyoruz. Yaratılmış canlı ve cansız her şeyi seviyoruz. Çünkü her şey sevgiyle yaratıldı, aşkla yaratıldı. Yani en azından benim düşüncem böyle. Hani biz kimiz ki bunu ayırt edebilelim. Dolayısıyla da tasdik etmek başka bir şey, sevmek başka bir şey arkadaşlar. Burayı da karıştırmayalım lütfen. <laughs> Hemen linçleme gelmesin. Yani biz canileri de mi seveceğiz, kötüleri de mi seveceğiz? Öyle bir şey demek istemiyorum. Zaten benim kanalda olan kişiler ne demek istediğimi anladılar şu an için. Dolayısıyla demek istediğim tek şey bu kişinin öğrenmesi, ders alması gereken şey hayatını sağlamlaştırmak, kendini sevmek, etrafındaki insanları sevmek, sevgiyle beraber büyümek, sevgisini diğer insanlara yansıtmak ve kabule geçmek. Mesela şunu da çok görüyorum arkadaşlar. Birisine diyorsunuz ki ya çok güzel olmuşsun mesela, ne kadar çok yakışmış. Yok canım, ne alakası var. Hayır, kabul edin bunu. Evet yakışmış, çok güzel olmuş. Yani bunu kibirden değil. Bir kere o enerjiyi alın içinize, bir kabul edin. Evet, teşekkür ederim, sen de çok güzelsin. İltifat etmeyi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir toplumsal sıkıntımız var hepimizin. Hep eleştiriyoruz ama güzel şeyleri hiç tebrik etmiyoruz, hiç övmüyoruz. 4 kişilerine bu özellikle lazım. 5. hanemize 5 geldiği zaman ne yapacağız? Dershanemiz ne olacak burada? Peki 5 neydi arkadaşlar? Özgürlük, keşfetme, ifade etme, konuşma, pratik zeka, el becerisi çok yüksektir bu kişilerin. Diyeceğiz ki Ders alman gereken şey öncelikle bir ifadelere dikkat et. Kendinle nasıl konuşuyorsun? En çok gün içerisinde hangi kelimeleri kuruyorsun kendine ya da diğer insanlara? Bakın bu arkadaşlara buna da çok denk geldiğim için hani analizlerde söylüyorum. Kişi çocuklukta bir şey öğreniyor. Mesela diyelim ki biz çocukken 0-7 yaş arasındayken gözümüzü açıyoruz. Otorite olarak kimi görüyoruz? Baba. Sevginin kaynağı kim? Anne. Çocuk haklı böyle algılıyor. Sonra babası çok otoriter bir tip olarak bir arketip olsun diyelim ki. Ya da işte beddua etsin, kötü söz söylesin. Çocuk bunu kabul ediyor, tamam mı? Yani bugün en çok kullandığımız kelimelerden bir tanesi işte Allah cezanı versin senin, Allah belanı versin senin şeklinde konuşmalar aslında herkesin çocukluğunda 0-7 yaşta öğrendiği şeyler. Şimdi bunu o kadar çok otomatiğe bağlanıyor ki artık bu normal rutinde söyleniyor. Ve kişi kendine de bunu söylüyor, fark etmiyor. Mesela bazen ben yolda yürürken görüyorum anneler böyle çocukların elinden tutmuşlar. İşte senin annen olmasaydım da Allah'ım canımı aldı kurtulayım falan filan. Böyle kendilerine beddua ediyor kişi, farkında değil. Ve konuştuğu şey aslında çocukluğunda öğrendiği şey. Büyük ihtimalle onun da annesi öyle konuşuyordu ve öyle kabul etmişti. Peki 5. hanedeki olay ne? Yine söylüyorum, dil belası. Arkadaşlar dershanesine 5 geldiği zaman kişi bir kere konuşmasına dikkat edecek. Burada karşı tarafta tabii söylediğimiz insanlar için de çok önemli ne söylediğimiz, ne anlam ifade ettiği, ama kişi en çok kendiyle konuşuyor. Bunu kesinlikle artık herkes itiraf etsin. Bu kadar çok düşünce aklımızdan geçmesi, bu kadar çok konuşmamız, kendimizle konuşmamız. Kendimizle konuşa konuşa arkadaşlar kendimizi kodluyoruz. Ve dolayısıyla da farkında olmadan ya dualarımız bile otomatiğe bağlamış mesela. Hiç dua ettiğimiz zaman bile bunun üzerine çok fazla çalışmıyoruz. Ya bunu gerçekten doğru mu dua ediyorum yoksa etmiyor mu? Böyle bir şey düşünmüyoruz bile. Kelimelerin ardındaki anlamları çok es geçiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da 5. haneye 5 geldiği zaman kişi ifadesine çok dikkat edecek. Kendiyle nasıl konuşması gerektiğini çok dikkat edecek. Olumlama yapabilir, pozitif cümleler kurabilir, karşıdaki insanlara pozitif cümleler kurabilir, onları iltifat edebilir ki bu çok önemli, çok güzel şeyler bunlar. Bunları yapabilir, gezip görebilir, keşfedebilir, başka bir bakış açısı oluşturabilir arkadaşlar, bir vizyon oluşturur. Yani bunu gezerek yapar. Analitik zekası da bu kişilerin yüksektir aynı zamanda. Gezer, görür ve dersini buradan alır. Ya gerçekten burada hata yapmışım, diğer insanlar farklı kültürlerdeki kişiler böyle böyle yapıyormuş. Aslında buradan daha iyi bir çıkış yolu bulabilirim diyebilir. Geldik 6'ya.
6 her zamanki gibi arkadaşlar sevgi ve sorumluluk yasasıydı. 6 ile ilgili çok özel bir video çekeceğim. Özellikle şu çok gündemde bulunan hani 666 sayısının negatifliğinden bahsediliyor. Bununla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bunun için özellikle çekeceğim. 6'nın neden bu kadar üzerinde durduğumun. 6 geldiği zaman arkadaşlar bir kere burada bu rakamın iki tane özelliği var. Biri sevgi, biri sorumluluk. Hatta bu evliliğin rakamıdır arkadaşlar. 6. Kişisel yıllarınızda 6 çıktığı zaman bir bakın. O zaman aşk mı yaşıyorsunuz, evleniyor musunuz, hayatınıza birini mi çekiyorsunuz? Çünkü nedir bu? Sevgi ve sorumluluk olduğu için, evlilikte böyle bir şey olduğu için bu rakamlar sizin kişisel yıllarınızda geldiği zaman böyle bir şeylerin hareketlenmesi daha yoğun olabilir. Peki dedik ki sevgi ve sorumluluğun yasası. Dershanesine geldi 6. Ne yapacak kişi? Çok basit. Sevgi ve sorumluluk. Bunlar da ne kadar alıyor? Peki bunları aldım. Bunu nasıl bir ders alacak arkadaşlar? Şimdi sıkıntıyı aşma şeklinde 6 geldiği zaman farklı yorumluyoruz. 5'e geldiği zaman, yani 5. haneye geldiği zaman 6, bunu farklı yorumluyoruz. Şimdi buraya 3 geldiği zaman dedim ya, önce sıkıntımı ben bu şekilde bunları gelişim göstererek bu sıkıntımı aşabilirim ve bundan da ders alırım. Dersimi de böyle alırsam eğer bir daha daha bu sıkıntıya uğramam ya da uğrasam bile hafif atlatırım, farkında olurum, gelişim içindeyim çünkü. 6'ya geldik baktık arkadaşlar, sevgi ve sorumluluk dedik. Kişiye diyeceğiz ki sen sorumluluğunu yeterince alabiliyor musun? Kendinle alakalı sorumluluk alıyor musun arkadaşlar? Önce bunu söyleyeceğiz. Şimdi şöyle bir şey var, hani matematikte de vardır. Bu bir küme, işte bu bunun alt kümesi oluyor falan. Şimdi önce kişi kendi sorumluluğunu aldığı zaman, kendi bireysel sorumluluğunu aldığı zaman ailesinin de sorumluluğunu alabilir. Sevdiklerinin de sorumluluğunu alabilir. Bu böyle hani suya bir taş atarsınız dalga dalga yayılır ya. Ama sorumluluk bilincini önce kendinde yapacak bunu. Yani kendi kişisel bakımıyla olsun, kendi gelişimiyle alakalı olsun, mental gelişimiyle alakalı olsun. Bununla alakalı bir sorumluluk alıyor mu? Yoksa geldi, doğdu, işte 0-7 yaşta bir şeyler öğrendi, kodlandı. Hala kişi geldi 40'ına, hala aynı kök inançlar, hala aynı tepkiler, hala aynı durum. Yani gelişim yok. Evet beden büyüyor ama kişinin zeka seviyesi olarak, sorunları karşılama şekli olarak bir gelişim göstermiyor. Burada kişi ne oluyor arkadaşlar? Mental gelişim alanında sorumluluk almıyor. Çok basit yani. Önce kişi kendi sorumluluğunu alıp da gelişebiliyor mu? Bir buna bakacak. Daha sonra da sevgiyle diğer insanların sorumluluğunu alabiliyor mu? Kendi sorumluluğunu almayan bir insan başkasının sorumluluğunu alabilir mi arkadaşlar? Mümkün değil, alamaz. Yani burada bunu net söyleyebiliyorum. Dolayısıyla da ders alması gereken kişi, öncelikle söylüyorum, sorumluluk. Kişi sorumluluk alacak, kendinin sorumluluğunu alacak, gelişim gösterecek, yanlış düşündüğü yerlerin üzerine titreyecek, tekrar detaya inecek, bakacak ve bu şekilde bir gelişim göstererek kişi Bu hayattaki dershanesinden başarılı bir şekilde çıkacak. Evet, geldik buraya. 7. hanemiz. Şöyle yapıyorum. 7 zaten dediğim gibi akıllı bir rakamdır. Analitik zeka yüksek, muhakeme yeteneği yüksek, sorgulama yeteneği yüksek bu kişilerin. Ders alması da kolay, ders çıkarması da kolay oluyor. Sıkıntıyı aşma şekli de kolay oluyor 7 geldiği zaman. Niye? Kişinin zaten buna yeteneği var. Böyle bir melekeyle doğmuş. Dolayısıyla da kişi dershanesini alacağı zaman, yalnız yine dediğim gibi burada da en çok öğrenmesi gereken şey teslimiyet arkadaşlar. 7 geliyorsa ya bir şeyleri yaparsın, çabalarsın, olur olmaz. Hani onu bilemeyiz. Olmayanda da bir hayır vardır deyip bazen de bırakmak gerekiyor gerçekten. Yani çok böyle çabalayıp dinamik bir şekilde olup illa da onu istiyorum deyip tutturmak bazen zor olabiliyor arkadaşlar. Yani ne kadar esnersek o kadar çok kırılmayız. Şu an insanlara bakıyorum, yani böyle çok keskin hatları var. Ben böyleyim. Ben böyle olduğum için yalnızım. Ben böyle olduğum için insanlar beni kırıyor. Hayır, sen öyle olmaya da bilirsin. Biraz esneyebilirsin. Ben bunu kendinizden, karakterinizden ödün verin demiyorum ama farklı bakış açılarına da saygı duyarak, diğer insanları dinleyerek bu şekilde esneyebiliriz arkadaşlar. Çok keskin hatlara gerek yok. Yani illa siyah, illa beyaz. Ya bunları nereden öğrendik ben bilmiyorum. Yani ben de bir dönem böyleydim ama artık esnedikçe daha az kırılıyorum. Herkese saygım sonsuz. Herkesin bakış açısına saygım sonsuz. Ben sadece öğrenme niyetindeyim. Yani diğerlerinin yanlış bakış açısından bile ders alıp da öğrenebiliyorum. Bunun için arkadaşlar 7'de öğrenmesi gereken şey teslimiyet, bırakmayı bilmek. Özellikle hatasını da bırakmayı bilecek, yanlışını da bırakmayı bilecek, yeri gelecek doğru bildiği, doğru zannettiği, gerçekten emek verdiği, gerçekten yapılandırdığı ama sonucu ona iyi gelmiyorsa onu da bırakmayı bilecek ve teslim olacak. Daha büyük güce teslim olacak. Kesinlikle yani Yaradan'dan daha büyük bir güç yok. Onun için teslim olmayı öğrenecek bu kişi de. Yine dediğim gibi zekasıyla, düşüncesiyle, muhakeme yeteneğiyle dershanesini kolaylıkla da aşabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik 8'e. 8'in zaten rakamı dünyalık dedik, otorite dedik, para, güç, servet çok sever 8 insanı. Buraya geldiği zaman da bu kişilerin arkadaşlar dershanesi genellikle maddi kayıpları olduğunu birkaç analizde gözlemledim. Yani mutlaka bir hayat hikayelerinde bir sıkıntı, parayla alakalı problem ya da çocuklukta işte babasının çok böyle baskın bir karakter olması, otorite olması ve gücü öyle zannetmesi ya da çok yokluk çekip kıtlık bilinciyle gelip de bu parayı güç olarak görmesi.
Bu 8 insanlarında olabiliyor. Eğer dershanemize 8 geldiyse öncelikle gücünü karşı tarafa kullanmak yerine kendini geliştirmeye kullanacak. Yani bizim ekolümüzde arkadaşlar numerolojide karşı taraflı işimiz yok. Karşı tarafa nasıl otorite kurarım, karşı tarafa nasıl güç gösterisi yaparım, karşı tarafın paramla nasıl ezerim diye bir durumumuz yok. Biz sadece kendimizi geliştirmek için buradayız. Evet, 8 geldi. Peki ben bunu ne yapmalıyım? Benim eksik yönlerim var. Çünkü neyim? Ben insanım. Eksik olabilirim. Dolayısıyla da 8 geliyorsa diyeceğim ki ya ben bu gücümü, melekelerimi geliştireceğim. Hangi yönde eksiğim ben? Öfkemi yönetemiyorum. Çok inatçıyım. Çok keskin sınırlarım var. İnsanları affedemiyorum, bağışlayamıyorum. Böyle negatif, beni alta çeken duygular var. Peki ben burada bu gücü kendimde yaradandan alıyorum tabii ki. Bu gücü alırım, bunları geliştirme üzerine kullanırım ve bir daha da dershanem geldiği zaman da derim ki ben buralarda sınavlarda geçeceğim. Çünkü geliştirdim kendimi, bakış açımı değiştirdim, melekelerimi geliştirdim, yönetmeyi öğrendim, duygularımı yönetmeyi öğrendim. Çünkü dedik ya arkadaşlar, şurayı tekrar yapayım, şu çöp bebeğimizi. Şöyle dedik ya arkadaşlar, biz yıldıza benziyoruz ya. Yani bu aklın altında olan 4 elementi, elementleri anlattığım zaman diğer videolarda var. Ya bu akıl bu elementleri dengeleyip öğrenmek zorunda. Hangisi fazlaysa, ateş elementi fazlaysa kişi öfkeli, toprak elementi fazlaysa kişi cimri ya da değişime dirençli. Buraları fark edip bu gücü burada kendi üzerinde kullanacak. Çünkü Yaradan ona böyle bir meleke vermiş, güç vermiş, kudret vermiş kendi üzerinde kullanabilmesi için. Ve geldik arkadaşlar son olarak 9. 9 <coughs> da arkadaşlar nedir? Yine bizim en yüksek frekanstaki olan sayımız olduğu için kainata açılan kapı diyoruz. Kişi eğer burada dershanesi ne? 5. haneye 9 geldiği zaman diyecek ki benim şifalanmam, şifalandırmam gerekiyor. Önce kendime, sonra çevreme. Daha çok kişi büyük bir vizyon. Çünkü 9 arkadaşlar tüm rakamların en yücesi olduğu için tüm enerjiyi için alabiliyor. Dolayısıyla da bu kişi burada kolektife hizmet ederek, şifalandırarak, daha böyle meditasyonlar, ibadetler, dualar yaparak bu dershanesinde kolaylıkla aşabilecek. 9 naif bir rakam. <coughs> Güçlü olduğu kadar da naif bir rakam arkadaşlar, özür dilerim.
Dolayısıyla da 9'u da bu şekilde pozitiften işlevselliğini kullanıp kendini şifalandırdıktan sonra kolektife de borcu vardır bu kişinin. Yani ben hiçbir zaman hiçbirimiz olmuyoruz ama şunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Ya şu özelliğimden çok şikayetçiydim. Bunun üzerine geliştirdim kendimi. Ya ben sende de arkadaşım böyle bir özellik var. İstersen gel seni de geliştirelim. Bu negatif inançtan, bu kök inançtan kurtul deyip diğer insanlara da yardım etme borcu vardır 9'un. Peki arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Gelişiminize destek olmuştur. Bu niyetle anlatıyorum çünkü. İyi ki buradasınız. İyi ki bu kanaldasınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.